Türkçüleri, Çi Ermeni şerefsizleri torpaklarımızı yıkşar etmiştiler. Hele bu da az değilmiş ki torpaklarımıza ad da koymuştular. Berdizor yok, Latin. Şuşi yok, Şuşa. Karbatal yok, Çelbeden. İravanyan yok, Kozalı. Matuni yok, Kozavent. Akna yok, Ağdam. Jarakan yok, Cebrail. Var göre başta cana prezentimiz Ali Baş Komandanımız İlham Aliyev olmakla Karabağ'da tarih yazan askerlerimize, zabitlerimize, raşadetli ordumuza, Karabağ gazilerimize teşekkür ederim. Allah raşadetli ordumuzu korusun. Allah Karabağ gazilerimize şafa versin. Amin. Allah şehitlerimize rahmet eylesin. Amin. Şədəmizə Efendimizin ruhu karşısında baş eğirem. Şehid anaların ellerinden öprem. Karşısında baş eğirem. Şehitler ölmez ve